Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlere eee, WhatsApp'ta kod talep ediyorsunuz ve WhatsApp size kod göndermiyor. Bunun sorununu çözeceğiz. Hem de harbiden öyle bir çözeceğiz ki hayatınızda ilk defa bu kadar işe yarar bir video görmüş olacaksınız. Arkadaşlar ne yapacaksınız? Hemen başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, şimdi eee, yeni sekme açıyoruz. Google. Buraya ben Gmail kullanıyorum. Gmail yazıyorum. Eee, daha sonrasından buraya bastıktan sonra oturumumuzu açalım hemen. Arkadaşlar buradan şimdi oluştura basıyoruz. Yeni ileti göndereceğiz çünkü. Bastıktan sonra buraya bakın, bu yapacağımız normalde başkalarının yaptığı taktikle kırk sekiz saat içinde, e, geri dönüş alıyorsunuz. Benim yaptığım, yapmış olduğum taktikle beraber altı yedi saat içerisinde cevap alacaksınız. E, kodunuzu size mail üzerinden yönlendirecekler. Ve bu kod iki gün geçerli olacaktır arkadaşlar. Onun için sürekli mail adresinizi kontrol etmeyi unutmayın. Şimdi buraya ne yazıyoruz? WhatsApp'a e, support port at whatsapp nokta com dedik arkadaşlar. Konu nedir? WhatsApp onay kodu gelmiyor dedikten sonra arkadaşlar buraya da aynısını yapıştırıyoruz. İki tane enter yaptık. Daha sonrasında buraya arkadaşlar e, artı doksan, Türkiye'nin artı doksan olduğu için buraya sallıyorum ve beş yüz seksen sekiz altı yüz otuz iki falan işte yirmi bir yirmi bir gibisinden yaptıktan sonra göndere basıyoruz arkadaşlar. Bu sayede hatta şunu da yapmayı unutmayalım da bu daha erken dönüş sağlayacaktır. Ee, şunun başına da iki bin yirmi üç koyalım da. Arkadaşlar bunu yaptığınız zaman WhatsApp'a sanki WhatsApp'ın kendi çalışanıymış gibi bir bilgi sağlayacak karşı tarafa. Onun için hemen geri dönüş sağlayacaklar size. Bunu hemen göndereceksiniz arkadaşlar. altı yedi saat içerisinde dönüş alacaksınız. Ben aldığım için, bunu yaptığım için arkadaşlar, e, sıkıntı yok yani. Çünkü kanalıma baktığınız zaman hep işe yarar içerikler çekmişim. Aynı şekilde içerikleri çekmeye devam ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.